Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar LoL101'in yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümdeki konuğumuz Gnar arkadaşlar. Kendisi üst koridorda dövüşçü, tank diyebileceğimiz bir karakter. Yetenek seti çift olan bir karakter. Bu ne demek? Hem bir mini Gnar formu var hem de bir mega Gnar formu var. Yani iki farklı formdayken iki farklı yetenek seti kazanmış oluyor ve bunları tek tek sizlere anlatacağım biraz sonra. Dediğim gibi üst koridor dövüşçü bir karakter. Alternatif olarak rünlerinden bahsedeyim. Karakterimizin alternatif olarak 3 adet rünü var. Biri Hortlağın Pençesi arkadaşlar. Uzun süreli takas aramayacaksanız, karşınızda tank pikler varsa kısa takaslar arayacaksanız çok ideal oluyor. Öte yandan koridorda sizi dürtebilecek rakipler varsa ayağa çabuk tercihinde bulunabilirsiniz ve koridorda daha uzun süre kalmayı oynayabilirsiniz. Diğeri de arkadaşlar saldırıya devam. Bu da genelde dövüşçü karakterlere karşı tercih ediliyor. Koridor aşamasında çok rahat bir şekilde 3 vuruş yapabildiğiniz için bu ürünü tetikleyebiliyor ve bir anda güç patlaması elde edebiliyorsunuz dostlarım. Genel olarak ürünlerimiz bu şekildeydi. Yetenek setinden bahsedecek olursak yetenek seti kısmını iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle Mini Gnar'dan bahsedeceğim, ardından Mega Gnar kısmından bahsediyor olacağım. Şimdi karakterimiz arkadaşlar nasıl Mega Gnar formuna dönüşüyor? Daha doğrusu formunu nasıl değiştiriyor? Bundan bahsetmek lazım. Siz rakibinize vurdukça arkadaşlar altımızda bakın şu an boş bir bar var. Bu bar dolmaya başlıyor. Bakın beyaz bir şekilde bu bar yavaş yavaş artıyor. Bu barı son seviyeye getirdiğinizde arkadaşlar karakterimiz hiddetlenmeye başlıyor. Hiddetlendiğinde bir sonraki yeteneğiniz veya belli bir süre geçmesinin ardından otomatik olarak Mega Gnar'a dönüşüyorsunuz. Bakın altımızdaki bar kırmızı oldu. Biz bir yetenek kullandığımız anda veya yine bir oto atak yaptığımız anda Mega Gnar formuna geçeceğiz. Mega Gnar formumuz da bu şekilde. Biraz sonra zaten Mega Gnar formundan da detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Mega Gnar formundan Mini Gnar formuna geçmek için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Kendisi üzerindeki zaman bittiğinde Mini Gnar formuna geri dönüyor. İki farklı formda da yeteneklerinizin farklı özellikleri var. Mini Gnar formundayken atak menziliniz daha fazla, uzak bir menzilden rakibinize vurabiliyorsunuz. Elimizde bir bumerang var. Fakat Mega Gnar formundayken böyle bir imkanımız yok. Mega Gnar formundayken karakterimiz oto atakları daha kısa bir menzilden vuruyor. Daha uzak bir menzilden vuramıyor. Bu yüzden de ona göre dikkat etmeniz gereken hususlar oluyor. Mega Gnar formundayken karakterimizin can barı ve dirençleri daha yüksek. Mini Gnar formundayken daha kırılganız fakat daha esnek bir karakteriz. Bilginiz olsun. Savaş başlatmak için ve ultinizi kullanabilmek için Mega Gnar formunda olmanız gerekiyor. Başka türlü ultinizi kullanamıyorsunuz. Mini Gnar formundayken karakterimiz ultisini kullanamıyor. Tekrardan söyleyeyim. Ulti kullanabilmek için Mega Gnar olmanız gerekiyor. Mega Gnar olmadan önce savaş aramanızı tavsiye etmiyorum. Özellikle takım savaşları için. Pasifimiz buydu dostlarım. Q yeteneğinden bahsedecek olursak Q yeteneğimiz bir bumerang fırlatmamızı sağlıyor. Haritanın istediğiniz yerine fırlatabilirsiniz. Karakterimizin zaten bir mana bedeli yok. Bir mana bedeli olmadığı için de çok rahat bir şekilde koridor aşamasında uzun süre ayakta kalabiliyorsunuz. Bumerangınız ilk başta gidiyor. Ardından bir bumerang usulü gittiği yönde geri dönüyor. Eğer siz bu bumerangı tutmazsanız bekleme süresinin belli miktarını kaybediyorsunuz. Ama bumerangı tutarsanız da bekleme süresinin belli miktarını geri şekilde iade kazanmış oluyorsunuz. Bumerangınız gidiyor, bir rakibe çarpacak olursa hemen geri dönüyor. Aynı Draven ultisinde olduğu gibi ama çarpmazsa Maksimum menziline gidiyor. Oradan geri dönüyor. Bilginiz olsun. Attınız, tutmadınız. Arka tarafa doğru dümdüz bir şekilde gidiyor ve arkasına da hasar verdirtebiliyorsunuz. Bu da rakibi baitlemek için atıyorum. Rakibiniz burada. Siz bumerangı adama doğru değil de geriye doğru atıyorsunuz. Önünden çekiliyorsunuz ve bumerang olduğu yerde geri dönüp rakibinize hasar verme imkanı kazandırtabiliyor sizlere. Mega Gnar formundayken Q yeteneğinizin ne yaptığından da Mega Gnar formuna geçince anlatacağım. W yeteneğiniz pasif bir yetenek arkadaşlar. W aktif olarak kullanamıyorsunuz. Siz rakibe vurdukça arkadaşlar rakibin üzerine bakın şu şekilde işaretler çıkıyor. Maksimum 3 yüke çıkıyor. Üçüncüyü de vurduğunuzda patlıyor. Rakibe hem ilave hasar vermiş oluyorsunuz hem de hareket hızı kazanmış oluyorsunuz. Bakın birinciyi vurduk, ikinciyi vurduk, üçüncüyü vurduk. Karakterimiz ilave hareket hızı kazandı ve ilave hasar vermiş olduk rakibimize. Bunu koridor aşamasında sık sık kullanacağız. Bunu Q yeteneğinizle birlikte de sağlayabiliyorsunuz. Bakın sadece Q attık ve bir yük bırakmış olduk. Bu sayede de karakterimiz çok hızlı bir şekilde hem mobil olup hem de rakibi dürtebiliyor. Tanklara karşı da çok fazla işlevselleşebiliyor W yeteneğinden dolayı. Mega Gnar formundayken farklı bir özellik kazanıyor. Mega Gnar formundayken yetenek aktif olacak. Ondan da yine Mega Gnar olunca bahsedeceğim. E'miz ise zıplamamızı sağlayan bir yetenek. Hem Mega Gnar hem Mini Gnar formundayken bizim zıplamamızı sağlıyor. Normal etrafta herhangi bir şey yokken bastığınızda şöyle bir kere zıplıyor karakterimiz. Mesafe kapatmak için sıçravari kullanabileceğiniz, yapıların üzerinden atlamanızı sağlayan güzel bir yetenek. Fakat etrafta bir birim var diyelim. Siz birime doğru E'nizi kullandığınızda hem birime çarpıyorsunuz, bir kere atlıyorsunuz, hem de çarptığınız birimin üzerinden zıplayıp arkasına düşüyorsunuz. Yani iki defa zıplamış oluyorsunuz bu sayede dostlarım. Böyle bir mekaniğe sahip ve yine rakibinize belli miktarda hasar veriyorsunuz canına göre. Fakat Mega Gnar formundayken işler birazcık değişiyor cüssesinden dolayı. Yine Mega Gnar olduğumuzda ondan da bahsedeceğim. Ultiden de Mega Gnar formundayken bahsedeyim. Şimdi hızlı bir şekilde yük kazanacağım. Bakın vurmadıkça yüklerimizin azaldığını görüyorsunuz. Hızlıca şöyle yeteneklerimizi kullanarak rakibimize vuralım ve Mega Gnar formuna geçelim. Mega Gnar formundayken yeteneklerimizden bahsedeyim. Tekrardan söylüyorum. Q ile attığınız bumerangı tuttuğunuzda bekleme süresinin belli miktarını geri kazanıyorsunuz. Mega Gnar formundayken işler değişiyor. Şimdi bakın Mega Gnar olacağız. Mega Gnar olduk. Mega Gnar formundayken Q fırlattığımızda yerde bir taş oluyor. Eğer bu taşı alırsanız bekleme süresinin belli miktarını geri kazanıyorsunuz. Q'muz bu şekilde yine rakibe hasar veriyor ve yavaşlatıyor. W'nuz sizin hani hatırlıyorsunuz pasif bir yetenekte rakibi 3 defa vurduğunuzda tetikleniyordu. Burada işler birazcık daha farklı oluyor. Rakibin üzerine dikdörtgensel bir alanda karakterimiz vuruyor ve vurduğu alanda rakip bir birim varsa arkadaşlar o rakip birimi otomatik olarak siz sersemletmiş oluyorsunuz bu sayede. Böyle bir etkiye sahip olmuş oluyor. E yeteneğimiz ise dostlarım normalde bir defa zıplıyor ya hani mini Gnar formundayken. Bunda da aynı şekilde bir defa zıplıyor ve zıpladığı alanda rakip birim varsa onlara hasar vermenizi sağlıyor dostlarım. İki defa zıplama olayı yok. Hani bir defa zıplayayım arkasına bir kere sekeyim yok. Bakın mini Gnar formundayken iki defa yapabiliyorduk. Mega Gnar formundayken cüssesinden dolayı yalnızca bir defa atılabiliyor karakterimiz. Yine etrafta bulunan tüm rakiplere de hasar vermiş oluyorsunuz bu sayede. Ultimiz ise dostlarım bakın burada bulunan tüm rakipleri istediğiniz yönde savurmanızı sağlıyor ve savurduğunuz yönde rakipleri yavaşlatıyorsunuz.
Eğer rakipleri bir duvara veya yapıya doğru ittirecek olursanız da onları sersemletiyorsunuz dostlarım. Kule altına atabilirsiniz rakibinizi veya pozisyon dışı bırakmak için, kendinizi kurtarmak için kullanabilirsiniz veya savaş başlatmak için rakibi duvara vurabilmek adına dar alan savaşları yapacaksanız dar alanları kullandığınızda rakibi bir anda ters pozisyonda bırakıp uzunca bir süre sersemletebiliyor ve diğer yetenek setinizle birlikte rakibinize ilave hasarlar çıkartabiliyorsunuz dostlarım. Genel olarak ultisinin de olayı bu şekildeydi ve çok güzel bir hasar çıkartıyor bu arada ultiniz. Yavaşlatması da zaten yanında cabası oluyor. Yetenek setimiz bu şekildeydi dostlarım. Genel olarak zorluk bakımından karakteri 3 üzerinden 3 veririm. Gerçekten zor ve yetenek setinin genelde skill shot olabilmesi dolayısıyla işleri birazcık zorlaştıran bir karakter. Öte yandan şu anki popülerlik bakımından üst koridorda 3 üzerinden 2'yi hak eden bir karakter. Ama maalesef yakın zamanda nerflendiği için normalde 3 üzerinden 3 verirdim. 3 üzerinden 2'de kalıyor. Öte yandan kimlere karşı güçlü, kimlere karşı güçsüz bunlardan bahsedeyim. Öncelikle bazı menzilli karakterlere karşı avantajı var fakat Kayle, Shen, Singed, Heim, Kennen, Yone ve Nasus gibi matchup'larda karakterimiz üstün çıkıyor. Irelia, Mundo, Try, Tahm Kench, Renekton, Illaoi ve Kled gibi matchup'larda da maalesef karakterimiz bir tık daha geri düşüyor. Çünkü bu karakterler sizleri çok hızlı kovalayabiliyorlar. Sizleri de yavaşlatabildikleri için ve çok rahat bir şekilde üzerinizden skor çıkartabiliyorlar dostlarım. Mini Gnar formu Gnar'ın en kırılgan formu. O yüzden Mini Gnar formundayken rakibin içerisine çok fazla girmek istemezsiniz. Ama Mega Gnar formuna dönüşecekseniz yakın zaman zarfında çok güzel bir dövüşçü özelliği kazanıyor karakterimiz. Bunu da unutmamanızda fayda var. Şimdi sizlere ufaktan gameplay kısmına doğru yolcu ediyorum. Gameplay kısmında görüşmek üzere. Evet dostlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım Gnar'ı üst koridorda ne derece verimli olabileceğiz ve ne derece verimli bir şekilde oynayabileceğiz. Şimdi karşımızda Mordekaiser var. Ben bu maçı bir rahat geçirmek istiyorum. Doran Kalkan'ı başlangıcı yaptım. Rünlerimin arasına iki tane de defansif büyü nüfuzu, pardon büyü direnci rüne ekledim. Çünkü Mordekaiser gerçekten sinir bozucu derecede güçlü bir karakter ve biliyorsunuz eşyası da bufflandı. Kendisi de zaten 7 yama üst üste buff aldı. Biz son 2 yamadır işte buff almıyor karakter. O yüzden çok kuvvetli ve biz Mini Gnar formundayken bizi ultisinin içerisine alacak olursa bize çok fazla sıkıntı yaratabiliyor. Ona karşı çok dikkatli oynamak zorundayım. Yani koridor kaybetme lüksümüz yok, onu söyleyebilirim. Lee Sin'le de prelermiş, sık sık bu koridoru deneyecektir diye düşünüyorum. Temkinli oynayacağız. Koridoru pushlamayacağız. Dürtebildiğimiz kadar rakibimizi dürteceğiz. Özellikle Mega Gnar formundayken bir savaş arayışı içerisinde olacağız. Genel amacımız bu olacak. Çok fazla AD pick barındırıyoruz. Bu da bizim için çok fazla sıkıntı olabilir bir yerden sonra ama bakalım. Ana ürün olarak ben bu noktada Hortlağın Pençesi tercihinde bulundum. Eğer karşıda beni dürtebilen böyle ufak girçikler yapacağımız bir şampiyon olsaydı Hortlağın Pençesi yerine ben ayağı çabuk tercihinde bulunacaktım. Ama tank bir matchup'a karşı oynadığınızda Hortlağın Pençesi çok çok daha verimli oluyor. Late game'e daha sağlam çıkıyorsunuz. O yüzden bunu tercih ettim. Şöyle Q'muzu açalım. Rakibimiz de zaten Doran Kalkanı başlangıcı yapmış. Minyonların arasında Mordekaiser'dan hit yemekten korkmayın. Normale göre çok çok daha az hasar çıkartıyor. Bakın şu an gördüğünüz gibi ama tekken bunu yaptığınızda takas üstünlüğü tamamıyla rakibinizde oluyor. O yüzden tekken bunu yapmamanız gerekiyor.
Bilginiz olsun. Yani genelde bir takas arayacaksanız minyonlar varken takas aramanız daha çok işinize yarayacaktır. Ah, ona vurmasaydık iyiydi. Şu ikinci olarak ben W'mu açtım. Çünkü W'nun pasifi çok güzel ve çok işe yarıyor. Özellikle tank bir şampiyonu eritmek istediğinizde gerçekten çok faydalı oluyor. Yine ister istemez biz koridoru pushladık. Lee Sin bize denemek isteyebilir. Görüş almadan da oynuyoruz ama hadi bakalım hayırlısı. Tamam, E yeteneğimiz açıldı. Bizim için okey diyebileceğimiz bir takas. Lee Sin buraya geleceğini biliyordum. Yani çok belli etmişti zaten buraya geleceğini. Master buradaysa burada savaşırız bu arada. Güzel. Ah, Q'mu atamadım. Neyse, Master burayı toplar. Üzerine gidip Lee Sin'i de kesebilir bu arada. Aa, niye bekledi? Ha, Katarina'yı bekliyormuş. Okey. Daha hızlı davranabilirdi sanki pozisyonda da. Sorun yok. Biz çıkarmamız gereken şeyi çıkartmayı başardık. Çok güzel. Tertemiz. İyi, Mordekaiser bir de teleport atmıştı. Burada bir tane skoru, daha doğrusu benim skorumu o çıkarttı. W'sunu beklettiği için böyle bir senaryo oldu. Ama hiç sıkıntı yok. Bence mis gibi bir başlangıç. Çok worth oldu. Yani Mordekaiser burada çok fazla minyon kaçırmış olacak. Bizim işimize gelir tabii ki. Tekrar söylüyorum. Karşınızda sizi dürtebilecek bir pick varsa ayağa çabukla girmeniz, eğer öyle bir pick barınmıyorsa da rakipte farklı alternatif bir ürünle girmeniz çok çok daha işinize yarayacaktır. Bu arada çok minyon kaybeder dedik. Sadece kamyon minyonu kaybettiğiyle kaldı. Gayet güzel. Lee Sin yine burayı teker teker deneyecektir. Master çift scuttle yapmış oldu. Şu an Lee Sin'e karşı çok çok üstün. Aslında base atmamıza da gerek yok. Aslında yine yeteneğini erkenden kullandı. O bu yeteneği kullandıktan sonra, yani W'sunu kullandıktan sonra cidden çok işlevsiz kalıyor. Atlayacak mı diye bekledim de atlamadı.
Her türlü işime gelecek senaryo. Bu arada bu senaryoda hiç kötü bir şey yok. Bu adam kendisini geri düşürüyor. Sadece yapmam gereken şey burada bu adamı ölmemek olacak. Şuraya ben bir tane pink ward'umu bırakayım. Sıkıntı yaşamayalım. Minyon kesmeye devam. Farmda zaten üstünüz. Master'da Lee Sin'i çok güzel bir açıda bekliyor orada. Farmda çok üstün bir ormancımız var şu an. İsteyebileceğim en iyi senaryo. Artık 6'yız da. Aslında Mega Gnar formum gelecek ama Lee Sin'i haritada göremiyorum. Çok güzel. Burada erken 6 level avantajımı kullanmam gerekiyordu. Kullandık. Skorumuz gelmiş oldu. Hemen burayı itmeye devam. Mordekaiser'ın teleportu olmadığını biliyoruz. Zaten bizimle aynı zamanda gelecek o adamın teleportu biliyorsunuz. Hızlı bir şekilde koridor itmece, ardından base atmaca. Hatta bir tane de plate çıkartırız bence buradan. Ha, tahribimiz varmış. Ben tahrip girmedim sanıyordum, doğru. Fazlasına ihtiyacım yok. Güzel. Farmda falan her şeyde üstünüz. Bizim işimize gelecek senaryo. 1600 goldlukta bir paramız var. Alev ejderini de çıkartırsak çok tatlı olacak. Onun için teleportumu saklıyor olacağım bu pozisyonda. Çünkü alev ejderi bizim takım için çok değerli. Hız kesen build'ine gideceğiz. Ondan ziyade karşıda benim Ninja Tabi'ye gitmeme gerek var gibi düşünüyorum. Sanki AD şampiyonlar çok fazla. Ama yine kararsızım yani bu oyun bazında hangi çizmeye gitsek daha iyi olur. Neyse Merkür'ümüzü alalım. Biz rakibimize göre bir çizme tercihinde bulunalım da. Morde'nin bize vereceği hasar azaltılmış olsun. Gidip bu arada 1300 gold'um varken civalı kuşak da alabilirdim. Yani kuşağın sol tarafını da alabilirdim. Bu sayede Mordekaiser'ın ultisinden kurtulabilirdik ama gerek duymadım. Bu oyun bazında aslında alsak dediğim gibi çok da işimize yarardı ama çizme daha çok işimize yarayacak bence. Reis bu ne hasarmış ya. Bu ne hasarmış ya. Ben burada takasa giriyorum. Senin kaybetmen lazım bu takası. Ey Allah'ım ya Rabbim, hasara bak ya adamdan çıkan. Bir de mutant gibi tank. Çok güzel. Yani Lee Sin Mordekaiser'ı baskınlayacağım diye kendi ormanını kendi erken oyununu bitiriyor. Hem de öyle böyle değil. Acayip bitiriyor. Yani biraz önce kafa kafaya girdiğimiz takası kazanmam gerekirken kafa kafaya girdiğimiz takası kazanamadım ya. Adamın mutantlığı dolayısıyla. Fazla güçlü yani çar. Eşya avantajımız var. İşte üzerimizde Merkür'ümüz var. Hasar da bunun kısıtlı kalması gerekiyor falan yok. Teleportumu yine saklayacağım. Dediğim gibi alev ejderi var. Alev ejderi için saklamamız gerekiyor. Durumum iyi zaten. Skorların kendisini alamasak dahi asistlerini alabiliyoruz. Burada Mordekaiser skorundan asist alamadığıma üzüldüm sadece. Onun dışında gerisi çok da dert değil.
O attığım Q'yu görmediniz bu arada. Ya senin çarın cidden mutant ya. Cidden senin çarın mutant ya. Normal değil yani bu çar. Şaka gibi ya. Bütün kombonuzu yapıyorsunuz adama arkadaşlar. Yani yapabileceğinizin en iyisini yapıyorsunuz. Adam bütün yeteneklerini kaçırıyor. Ona rağmen takası kaybetmiyor adam yani. Çarından dolayı. Tamam, Lee Sin tilt oldu. Lee Sin hem de bayağı tilt oldu şu an. <laughs> Adam ölmüyor, çarı ölmüyor adamın. Gel de çıldırma ya. Havada Q yemekten korkuyorum şu an. Eleman sıkılmayacak. Bu ne abi? Caitlyn ultisi ne? <laughs> Caitlyn de ulti atıyor bize. Bu ne abi? Tapta 3 kişiler. Bot lane'i falan salmışlar. Tapa yürüyorlar yine inatla. <laughs> Allah Allah. Neyse, Allah'tan teleportumuz var. Ejderhayı da almış olduk bunun karşılığında. Bunun ultisi yok. Tekrardan gösterelim. Lee Sin'in şuradaki zaten o dive'ı rezaletti. Üzerine Mordekaiser'ın ölüşü ayrı bir komikti. O da yetmedi. Caitlyn ultisini ölüyorduk zaten pozisyonda. Hani Lee Sin hiçbir şey yapmasa bile. Adamlar da sur verdiler arkadaşlar. Üst koridorda Gnar da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.